Günaydın Bahri Bey. Hoş geldiniz.
Al canım, günaydın.
Alayım ben çantaları.
Ne yaptınız?
Sizi bekliyorduk Bahri Bey.
Ha?
Kahvaltı yaptık bir yandan beklerken.
Yediniz mi bir şeyler?
Yedik Bahri Bey. Sağ olsun Ömer Bey bize de lunch ayarlamış.
İyi ya. Ayarlamışım size de.
Ayarlamış ya, çok sağ olsun.
İyi, ben dedim onu çünkü çocuklara da ayarla dedim. Kahvaltı yaparlar dedim. Bana da yapın, bir tabak yapın bari.
Ben yapayım size bir kahvaltı tabağı şöyle güzel.
Yap canım. Güzel. Yanınıza bak, suyunuzu muyunuzu içeceğinizi alın buradan, bir daha uçakta şey yapmayın. Pahalı olur yukarıda.
Tamam Bahri Bey. Siz bir şey ister misiniz?
Tamam canım.
Tamam Bahri Bey.
Ah. Sizin numara kaç oğlum? Kaçta oturuyorsunuz?
Bizim on dört A Bahri Bey benim.
on dört A. Senin canım?
on dört B benim de Bahri Bey.
Size business almamışlar mı?
Yok, almıyorum.
Ha yok Bahri Bey, estağfurullah, öyle şey mi olur ya?
Çimen'e kaç defa da dedim o kıza ya. Size de biz ya business al, herkese al dedim ya da bana da alma. Ben de çocuklarla beraber gideyim dedim, yok. Sağ ol, sağ ol canım. Bavulları alın oğlum, yerleştirin, tamam mı?
Tamam Bahri Bey.